Birlikteyiz. Efendim, bu akşam konuğumuz, ama konumuza geçmeden önce şunu
TV41 ekranlarının ilgiyle izlenen programı Dipnot'un bu haftaki konuğu Kocaeli Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü İsmail Ünlü, program moderatörü Fazile Özkurt'un sorularını yanıtladı. Ünlü programda EYT'de emekli olma şartları, emekli oranları ve kamuya olan borçların yapılandırılmasına ilişkin çıkan yeni yasalar hakkında konuştu.
Süresi ve hizmet yaş gününü ve hizmet süresinin doldurması halinde bugün bize başvurmaları halinde biz onların emekli işlemlerini yapmaktayız. Tabii maaş anlamında şu an belki de çok da konuşuluyor olabilir. Başvuran her vatandaşımızın emekliliği hak etmesi halinde hakkı mahfuzdur. Maaş bu ay bağlanır ki yürürlük tarihi.
Yani dilekçeyi verdiği aydan takip eden ayda başlar.
Evet, Ay başından başlar.
Tamam.
Ama ben burada bir şeyin altını çizmek istiyorum. İnsanlarımız tabii büyük bir heyecanla bize aşırı bir başvuru yaptı. Bu başvuruların birçoğunda biz maalesef arkadaş insanlarımızın, yani sigortalarımızın hak etmediğini de gördük.